Nasıl gidiyor Esaret? 3. sezondasınız.
Çok güzel gidiyor. Herkesin bildiği gibi bu benim ilk projem. O yüzden böyle ilk projenin böyle güzel gitmesi, hani akıp gitmesi, 3.
Hı hı.
sezonda olmamız şu an benim için büyük bir mutluluk. Hira benim yani her zaman özel bir karakter kalacak benim için.
Hı hı.
İlkim olduğu için. Çok da benzeriz birbirimize aslında. Çok farklı değiliz Hira'yla.
Hı hı.
Güzel gidiyor. Karakter gelişmesi aslında güzel. Birinci sezonda biraz daha masum genç kızdan, işte ikinci sezona evli bir kadından, üçüncü sezona bir anneye, şu an bir anne rolünü canlandırıyorum. Çok güzel. Yani ben anne olmayı da hep istediğim için bunu bana ilk Hira yaşattı şu an.
Hı hı.
Ve çok da hoşuma gidiyor yani çocukla beraber çektiğim sahneler, o işte diyaloglar vesaire çok güzel. O yüzden bence güzel bir gelişme oldu Hira karakterine.
Hı hı.
Çünkü biraz ilk sezonda herkesin de bildiği gibi hani zayıf demek istemiyorum, güçlü bir karakter ama bir tık kendi hakkını çok savunamıyordu gibi. Böyle her şeye evet çok iyi niyetliydi falan. Biraz zaman onu bir şey yaptı.
Törpüledi, evet.
Aynen törpüledi. İkinci sezonda biraz daha hırçın. Üçüncü sezonda şu an kızı için tamamen böyle çok güçlü bir anne ve çok güçlü bir aynen.
Hı hı. Ayakları yere basan. Hı hı.
O yüzden güzel oldu. O gelişimi hem böyle yavaş yavaş oldu ama çok da güzel oldu. Şu an geldiği şeyden, geldiği evreden mi diyeyim, ben çok memnunum. Ben şu an çok ki yani her zaman keyifle canlandırmışımdır ama bu sezon daha çok keyif alıyorum.
Hı hı.